Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme salli salaten kamileten ve sellim selamen tâmmen ala seyyidina Muhammedin illezî tenhallu bihil ukat ve tenfericu bihil kurab ve tuqza bihil havaic ve tunalu bihil ragâib ve husnul havatib ve yüsteskal gamam bi vechihil kerim ve ala alihi ve sahbihi fi kulli lemhatin ve nefesin bi'adedi kulli ma'lumin lek adede harqih rıza nefsi zinete arşi midade kelimat. Kıymetli hazırun, çok kıymetli Rabbimin dostları, günümüz mübarek olsun. Rabbimiz rahmetini, mağfiretini üzerimize daim eylesin. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin şefaatine nail eylesin. Onun dostları, Allah'ın veli kulları olarak addettiğimiz meşayih-i kiram efendilerimizin himmet ve nazarlarını gönüllerimize nakşeylesin. Huzurunda bulunmuş olduğumuz ve torunu olmakla Rabbimize şükretmiş olduğumuz, memnun olduğumuz Fatih Sultan Mehmet Hazretlerinin şefaatine bizleri nail eylesin. Makamını Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme komşu eylesin. Rabbimiz Zülcelal Hazretleri Hazreti Adem ile İblis'in arasında geçen kıssayı Kur'an-ı Kerim'de arz ediyorlar. Bismillahirrahmanirrahim. Ve iz kulna lil melâketi iscudu li Adem'e fesecedü illa iblis. Biz meleklere Adem'e secde edin dediğimizde İblis hariç illa iblis. Hepsi secde ettiler. Eba vestekbere ve kâne minel kâfirin. İblis de direndi ve kibirlendi. Vestekbere ve kâne minel kâfirin, kafirlerden oldu. Rabbimiz Zülcelal Hazretleri. Rabbimizin emrine uyan melekler ve emre uymayan iblis. İşte kıymetli kardeşlerim, bugün bizler Allah'ın bizler için kıssadan çıkarmamızı istemiş olduğu dersi müstevit olarak hayatımıza yansıtacağımız durumu sizlerle paylaşacağım. Rabbimiz Zülcelal Hazretleri malumunuz yeryüzünde bir halife yaratacağım. İnni cailun fil ardı halife. Allahu Teala Zülcelal Hazretleri Hazreti Adem Aleyhisselam'ı yaratıyor, ona ruhundan üflüyor. Meleklere de Adem'e secde etmelerini emrediyor ki bu secde ibadet secdesi değil, hürmet secdesi, tazim secdesidir. Melekler Allahu Teala'nın emrine uyarak secde ettiler. Fakat iblis dediğimiz kişi secde etmedi ve şöyle dedi. Kâle ene hayrun minhu halakteni min narin ve halaktahu min tin. Ben o yarattığın Adem'den daha hayırlıyım dedi. Beni ateşten, onu ise çamurdan yarattın. İblisin bu sözü Hazreti Adem ile İblis kıssasının merkezini oluşturuyor. İbliste ne belirdi? Kibir belirdi, isyan belirdi ve benlik belirdi. İşte bu kötü hasletlerin ortaya çıkarmış olduğu amel yüzünden İblis Allahu Teala'nın rahmetinden kovuldu. Ve kendisi yapmış olduğu bu hatanın yüzünden artık kendisi de insanlığa düşman oldu. Allahu Teala Araf suresinde 14. ve 18. ayeti kerimeler arasında var olan İblisin ifadesi, İblis'e karşı verilen cevap ayeti kerimelerde şu şekilde izah ediliyor Rabbimiz tarafından. Beyan buyuruyorlar. Gale, şeytan dedi ki enzirni ila yevmi yub'athun. Öyleyse bana insanların yeniden dirilecekleri güne kadar mühlet ver. Şeytan bunu istiyor. Gale inneke minel munzarin. Allah Teala da haydi sen mühlet verilenlerdensin. Hadi bakalım. Ben kullarımı bir imtihan edeceğim. Rabbimiz devam ediyor. İblis tekrar dedi ki Gale febima agveyteni leaq'udenne lehum sıradekel müstakim. İblis şöyle dedi. Bundan böyle benim sapmama izin vermene karşılık ben de senin o yüceliğine yemin ediyorum ve diyorum ki ben de onları saptırmak için onları senin yolundan üzerinde oturtturmayacağım. Onlarla uğraşacağım dedi. Onların devam ediyor bakın ayeti kerimede mealen diyor ki onların önlerinden, arkalarından, sağlarından, sollarından sokulacağım ve onları ve la necidu ekserahum şakirun.
Şükredenlerden bulamayacaksınız. Allahu Teala ile bakın nasıl münazaalı bir şekilde konuşuyor, hadsiz bir şekilde Allahu Teala buyuruyor. Kâle uhruc minha mez'umen medhûra. Defol. Yerilmiş ve kovulmuş olarak artık defol git. Rabbim buyurdu. Andolsun ki, evet Rabbim buyuruyor ki sana uyarsa kim? Kullarımdan kim ki sana uyarsa sizin hepinizi cehenneme dolduracağım. Şeffaf bir şekilde Hazreti Adem olarak insan oğluyla İblis arasındaki konuşmayı, İblisin, şeytanın da Allahu Teala'ya kafa tutuş yapısını Rabbimiz böyle açık bir şekilde, şeffaf bir şekilde Kur'an-ı Kerim'de beyan buyuruyorlar. Evet. Şimdi bu kıssada bize düşen dersler nedir? Onları şöyle birkaç madde halinde arz etmek istiyorum. Alacağımız birinci ders, şeytan ne yaptı? Kibire girdi. Kibirden dolayı Allahu Teala'ya isyan etti. Bir insanın içinde kibir olur. İnsan kendini böyle farklı görür. O kibre kapılırsa Allah'a isyan etmiş, isyana sürüklenmiş olur. Evet. Şunu özellikle bilmek gerekiyor ki İblisin düşüş sebebi, isyan sebebi ilim değil. İlimde zirveydi malumunuz. İlimsizlik değil ama eksikliği ilim değildi ama kibir idi. Kibrine kapıldı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar ki La yedhulul cennete men kana fi kalbihi mithqale zerratin min kibri. Allah muhafaza. Kalbinde zerre kadar kibri olan bir insan cennete girmez buyuruyor. Evet, bir insan ahlakı yapısıyla mütevazi bir ahlakla kendini hemhal eyleyecek. Evet, bu kıssadan aldığımız hisse bu. Yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki El kibru batarul hakki ve gamdun nas. Kibir insanı helake uğratan, hakkı kabul etmemek, insanları küçük görmektir.
Kıymetli kardeşlerim. Evet, tasavvuf erbabı, Rabbim onlardan razı olsun, talebelerine, müritlerine bu kibri kırdırmak için çeşitli metotlar uygulamışlar. Bakın, Hüdayi Hazretleri, Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri, Rabbim şefaatlerine nail eylesin. Neden özellikle Şeyhi Kuddise Sırrı Hazretleri Hüdayi Hazretlerine ciğer sattırarak onu bir imtihandan geçirmiş. Çeşitli metotlar var. Evet, insanoğlu da işte ibadet yaparken ibadette de mütevazı olmalı. Ben ibadet yapıyorum canım deyip de böyle kendini üstün görmek işte kibir alametidir. Kibir deyince ibadet yaptığı halde nefisle mücadelesini kaybeden her bir insanda da kibir olur. Allah muhafaza eylesin. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir insanı göstererek şunun şerrinden Allah'a sığının. O kişi içeri girdi. Bakın abdest suları damlıyor kollarından. O kişiye sordu ki şu anda ne düşünüyorsun? Dedi ya Resulallah, şu anda sen hariç ben içimdeki duyguyu söyleyeyim. Bütün insanlardan çok üstün ve kendimi kurtulmuş olarak görüyorum. Dikkat edin. Bu günah sana hiçbir günahın olmasa dahi yeter buyurdu. Evet, Rabbim mütevazilikten ayırmasın. İblis kıssasında, Hazreti Adem ile İblis kıssasındaki ikinci alacağımız ders itaat. Kulluk, kulun en büyük üstünlüğü. Evet. Ahzab suresinde Rabbimiz Zülcelal Hazretleri Bismillahirrahmanirrahim ve mâ kâne li mu'minin ve lâ mu'minetin İzâ qadallâhu ve rasûluhu emren en yekûne lehumul khiyâratu min emrihim. Allah ve Resulü bir işe hükmettiğinde hiçbir mümin erkek ve hiçbir mümin kadın için kendi işlerinden seçme hakkı yoktur. Allah ne buyurduysa ona itaat ederler. Onun için kıymetli kardeşlerim, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'le buyuruyor ki Men ata'ani fekad a'dallah ve men asani fekad asallah. Kim bana itaat ederse Allah'a itaat etmiş olur. Kim ki bana isyan ederse Allah'a isyan etmiş olur. Hazreti Adem ile İblis arasındaki ikinci alacağımız kıssadan hisse itaat. Kime? Allah'a Celle Şanı. Kime? Kur'an-ı Kerim'e. Kime? Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme. Kime? Sünneti Resulullah'a itaat.
Bunu zaman zaman söylüyoruz. Şu anda Kur'an-ı Kerim bize yeter deyip de böyle yaygara koparan zalimlere de söylüyorum. Zalimler, sünneti devreden çıkarmaya çalışan, hadisi yok diyen vesaire. Oraya girmek istemiyorum. Şefaat yoktur deyip yaygara koparan böyle dış güçlerin, zalimlerin maşalarına da söylüyorum. Allah buyuruyor, Allah Celle Şanu. Eğer itaat etmezsen şeytanın maskarası olursun. Resulüne itaat edeceksin. Allah Resulü olmadan Allah tanınamaz Celle Şanu. Onun için bırakın şu gençlerin kafalarına zehir kusmayı ey zalimler. Ey zalimler. Evet, kafirden daha dehşet kafirlik yapıyorlar bunlar. Allah'ım şerlerinden muhafaza etsin. Onun için kıymetli kardeşlerim, Allah'ın Resulüne itaat etmek, Allah'a itaat etmek, şeytana kafa tutmak, şeytanı dizginlemektir. İşte kulluğun da en üst seviyesidir. Üçüncüsü, bu kıssadan almış olduğumuz hisse, nefsin bahaneleri insanı doğru yoldan saptırır. Nefis insana devamlı olarak bahane üretir. Şeytana ne üretti? Ben ondan üstünüm dedi. Ateş topraktan üstünün dedi. Bu dil nedir kıymetli kardeşlerim? Nefsin dilidir, nefsin. Kulun görevi takdir edersiniz ki bahane üretmek değil. Ya emre uymaktır. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin uyarısı gayet açıktır. La yu'minu ahadukum hatta yekune hevahu taba'an lima ci'tu bih. Hiçbiriniz arzusu, hevası benim getirdiklerime uyuncaya kadar tam mümin olamaz. Ey insan! Evet, haddini bil. Nefsime diyorum. İnsan haddini bilmesi lazım. Evet, nefis o kadar bahane üretir ki Rabbim şerrinden muhafaza eylesin. Kıymetli Hazırun, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Ya Rab göz açıp kapayıncaya kadar beni bir an olsun nefsin eline bırakma serzenişini 25 kez bir mecliste zikretmiştir. 25 kez. Hocam rahmetullah, rahmetli olduk. Allah'ım şefaatlerine nail eylesin.
Bir gün diyor 80 yaşında bir amcamız, Allah'ım onlardan razı olsun. Hayalı insanlar şu anda haya vasıflarından, edep vasıflarından gençlerimize arz ettiğimiz zaman hocam saçmalama diyor, hangi devirde yaşıyoruz diyen insanlarla, nesillerle muhatap oluyoruz. Rabbim bizlere de kolaylıklar ihsan eylesin. Bizden sonra gelen neslimize de Rabbim güç kuvvet ihsan eylesin. İman gücü versin inşallah. Onların işi de zor. Evet, 80 yaşındaki amcamız bir bayan giderken yol dar, dikkat edin yol dar, kendini şöyle arkasını dönerek iyice duvara şöyle yaslamış. Hocam biraz şakavari bir şekilde, ya hacım 80 yaşına gelmişsin halen daha bedeni gücün gitmiş, şehvet durumu yok, bu kadar kendini niçin zorluyorsun deyince böyle esprili bir şekilde hocam hocam demiş, 80'e de gelsem bu nefis rahat durmuyor, dipdiri duruyor, insanı imansız etmek için gayret gösteriyor bu zalim diyor. Allah'ım bu nefs uydurmasın. Evet, onun için Abdülkadir Geylani Hazretleri buyuruyorlar ki kaç yaşına gelirsen gel diyor. Eğer diyor nefsini bakın emmare, levvame, mülhime, mutmainneye getirmediğin müddetçe insan diyor her an diyor nefsine uyma potansiyeline sahip. Her an nefis diyor insanın tuzağına düşme durumuna sahiptir. Allah'ım muhafaza eylesin. Onun için kıymetli kardeşlerim, büyüklerimiz şöyle buyuruyorlar. Nefis öyle bir düşman ki 70 tane şeytanın gücüne sahip, insana zulmet eden, Allah'a kafa tutan bir varlıktır diyor. Rabbim şerrinden muhafaza eylesin. Onun için biz tasavvuf erbabını seviyoruz değil mi? Onun için zikrullah meclislerini gidin kardeşim, Allah'ı zikredin. Elâ bi zikrillah tatmainnel kulub diyor Allah Teala. Ancak kalpler zikrullahla mütmain olur. İlahi emrine kulak verin diyoruz. Ya eyyühellezine amenu zikurullaha zikran ketira fesebbihuhu bukreten ve asila. Sabah akşam Allahu Teala'yı çokça zikredin diyor. Allah buyuruyor bunu. Niçin? Ya bir şey ne kadar çok hatırlanırsa o kadar o yapıyla, o zatla, o varlıkla insan hasbihal olur. Zihin dünyası da o doğrultuda kendine müştagil bir şekilde, iştigal edecek şekilde meşguliyet bulur. Kim ki Allah'ı çok zikrederse Allah'ı hatırlayacaktır. Zikir nedir? Meşgul olmak, hatırlama manasındadır. Onun için kıymetli kardeşlerim, nefsin en büyük darbesi zikrullah'tır.
Ela bi zikrullah tatmainnul kulub ayet-i kerimesiyle birlikte namaz da en büyük zikirdir. Onun için çocuklarımıza en büyük zikir olarak namazımızı öğütleyelim. Namaz, namaz, namaz. Rabbim nefsimizi ve neslimizi namazla iştigal eylesin inşallah. Kıymetli hazırın. Evet. Dördüncü ders, kıssadan hisse alacağımız dördüncü ders, şeytanın en büyük hedefi kıymetli kardeşlerim insandır. İblis şöyle dedi. Allahu Teala'nın huzurunda kovulduğunda فَبِمَا أَغْوَيْتَنِي لَأَقْعُدَنَّ لَهُمْ صِرَاطَكَ الْمُسْتَقِيمِ. Beni azdırmana karşılık ben de o yaratmış olduğun o insanların doğru yolunun üzerinde oturacağım dedi. Bakın Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de bunu buyuruyor. Şu Kur'an-ı Kerim'den bir haberimiz olsa var ya, vallahi billahi bu şuur olsa Allah'a yemin ediyorum ki şu terör İsrail şu anda bu zulmeti yapabilecek cesareti edemez. Niçin? Bizim gaflet yapımızdan istifade ederek Müslüman topluluğunun arasında atmış olduğu fitneyi rahatlıkla evet hayata geçirebilecek bir pozisyon kazandığından dolayı bu kadar cesaretleniyor bu zalim. Rabbim kahrı perişan eylesin inşallah. Bu terör yapılarını, İsrail ve İsrail'in maşalığını yapan içimizdeki zalimleri de kahrı perişan eylesin. Evet kıymetli kardeşlerim, öyle içimden diyorum ve diyorum ya Rab, senin Mehmetçiğin ya Rab, İslam'ı şereflendirmiş, İslam sancaktarlığını ta üç kıtaya yaymış, onların torunları olarak şu anda İslam'ın medet umduğu asker ve polisimiz var. Onları her zaman mensur ve muzaffer kıl ya Rab. Allah'ım mecliste dahi olsa içinde Mehmetçiğimize karşı kindarlık besleyen zalimlere, o milletvekillerine fırsat verme ya Rab. Onları da kahrı perişan eyle. Evet kıymetli kardeşlerim, şeytanın hep hedefi insandır. Allah Teala öyle buyuruyor. Çünkü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Bakın, İnne şeytane yecri minel insan mecra dem buyuruyor. Allahu Ekber. Şeytan insanın içinde kanın dolaştığı gibi dolaşır buyuruyor. Ey Müslüman kardeşim, bunu iman edelim. Bunu iman edelim. Ama şeytan dolaşır ama işin şu boyutunu da kaçırmayalım. Allahu Teala insana böyle bir düşman vermiş. Diyor ki insanı, seni imtihan edeceğim.
Ama şeytan bu kadar fırsat aldı Rabbimiz tarafından ama sen öyle güçlüsün ki eşrefi mahluksun sen. لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي اَحْسَنِ تَقْو۪يمٍ. En mükemmel bir şekilde yaratılmışsın sen. Allah'ın halifesisin sen. Eğer görevini yapar, şeytan aklına geldiği zaman Euzu billahi mineşşeytanirracim ihlaslı ve samimi bir şekilde dersen, o şeytan ne kadar güçlü olursa olsun o insanın o ihlası karşısında, söylemiş olduğu o Euzu Besmele karşısında yok olur, gider biter buyuruyor. Bu kadar da mükemmel bir yapıya sahibiz. Şimdi şeytan düşman ama şeytanın karşısında güçlü bir pozisyonumuz var. Yeter ki kıymetli kardeşlerim, elimizdeki nimeti değerlendirip nimeti güzel bir şekilde kullanma durumunu arz etmiş olalım. Onun için eğer bu nimeti kullanırsak, başta namaz olmak üzere Rabbimizin Kur'an-ı Kerim'i ile iştigal eden bir hayat sürersek, Rabbim ne buyuruyor? Sen meleklerden üstünsün buyuruyor. He vallahi he billahi, doğru mu? Doğru. Rabbim bu kabiliyeti vermiş. Ama ey insan, şehvetine düşer, helal haram demez, insanlığa karşı kibirli olur, havai nefsi arzusuyla hareket edersen hayvan gibisin, haşa, hayvandan daha aşağı bir mahluksun buyuruyor. Allah'ım muhafaza eylesin. Şu anda görüyoruz değil mi? Netanyahu denilen insan dışı varlığı görüyoruz. Şu anda Nemrut'un torunu olarak, Firavun'un torunu olarak, çocuk pornografi olarak kendi halkınca tescillenmiş turup yapılarını görüyoruz. Rabbim şerlerinden muhafaza eylesin. Vallahi hayvanlar gibi, hayvandan daha aşağı mahluk. Çünkü insanlığa merhameti yok. Evet, Rabbim şerlerinden muhafaza eylesin. İblis ve Hazreti Adem Aleyhisselam'ın kıssasındaki alacağımız hisse beşinci olarak Allah-u Teala tövbe kapısını açmış kıymetli kardeşlerim. Rabbim buyuruyor ki Adem'in tövbesini kabul ettim buyuruyor. Adem Aleyhisselam zelleye düşmüş. Zelleye karşı ağlamış, sızlamış malumunuz. Rabbim Kâle Rabbena zalemna enfusena ve in lem tağfir lena ve terhamna lenekunenne minel hasirin. Yalvarmış ama acziyetini itiraf etmiş, ihtiyacını, muhtaciyetliğini, dilenciliğini itiraf etmiş, Rabbimizin büyüklüğünü kabul etmiş, arz etmiş, nefsin hiçliğini izah ederek, itiraf ederek Ya Rabbi ben hata ettim demiş. Rabbena zalemne, Ya Rabbi zulme uğradım, kendi kendimi zulme uğrattım demiş.
Enfusena ve inlem tağfirlene. Ya Rab sen merhamet sahibisin. Eğer beni bağışlamasan ben hüsranlardan olurum, hüsrana uğrayanlardan olurum diye itiraf etmiş. Ve Rabbim onu bağışlamış. Rabbim işte buyuruyor ki sizin mayanızı biliyorum. Kul ya ibadiyellezine esrafu ala enfusihim la tahnatu min rahmetillah. Ya nefislerinize uyarsınız, şeytanınıza uyarsınız ama la tahnatu min rahmetillah. Allah'tan ümidinizi kesmeyin buyuruyor. Rabbimizden ümidimizi kesmeyerek Rabbimize yöneldiğimiz zaman, lebbeyk ya Rabbi dediğin zaman, lebbeyk kulum seni bağışladım hitabına mazhar olacağız. Onun için kıymetli kardeşlerim, günahta ısrar kibir alametidir. Günahta itiraf, günaha itiraf edip tövbe de müminin alametidir. Rabbimiz bizlere diyor ki tövbe edin ey benim kullarım, ben de sizi bağışlayacağım. Rabbim tövbelerimizi kabul eylesin. Rabbimizi arz ediyoruz. Ya Rab haddimizi aştık. Haddim, kendi nefsim olarak söylüyorum. Haddimi aştım ya Rabbi. Hakikaten senin haram kıldığın yapılara karşı maalesef nefsimize uyarak ya Rabbi haddimizi aşarak sana isyan ettik. Allah'ım şu mübarek Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem makamında arz ediyoruz, bizleri bağışla ya Rab. Onun hürmetine bizleri bağışla ya Rab. Bizleri bağışla ya Rab. Kur'an-ı Kerim'le bizleri hemhal eyle ya Rab. Ya Rabbi bizlerin gününü mübarek eyle. Bütün ümmeti Muhammed'e yardım eyle ya Rabbi. Ya Rabbi kısa bir duayla okunan Kur'an-ı Kerimleri sen kabul eyle. Ya Rabbi peygamber dostu, atamız, ecdadımız, senin sevgili kulun Fatih Sultan Muhammed Han Hazretleri'nin makamından, huzurundan yalvarıyoruz. Onun diliyle, onun lisanıyla yalvarıyoruz. Onun kalbi duygularını vesile ederek sana yalvarıyoruz. Allah'ım bizleri affeyle. Kur'an-ı Kerim'i okunan Yasin-i Şerifleri kabul eyle. Süre-i Celileleri kabul eyle. Başta Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem tüm ümmeti Muhammed'in ruhlarını şad eyle. Kur'an-ı Kerim'i kendilerine şefaat eyle. Ya Rabbi geride kalanlara hayırlı ömürler ve hayırlı afiyetler ihsan eyle. Allah'ım bizlerin de imanlarını kamil eyle. İmanlarını yoldaş eyle. Son nefeste imanla göçmeyi nasip eyle. Ya Rab hastalar var, hayırlı şifalar. Dertlere devalar, borçlara kolaylıklar ihsan eyle. Allah'ım ızdırap duyduğumuz aile yuvalarımızı mahfuz eyle. Kur'an-ı Kerim ve sünneti Resulullah'la tenvir eyle. Eşler arasındaki çekişmeyi, kavgayı peygamber ahlakıyla tedavi eyle ya Rab. Dualarımızı kabul eyle. Allah'ım nesillerimizi, çocuklarımızın zihinlerini maddi ve manevi Kur'an-ı Kerim'le tamir eyle ya Rab. Peygamber ahlakıyla tenvir eyle. Ömürlerini bereketli eyle. Maddi ve manevi imtihanlara giriyorlar. Allah'ım imtihanlardan başarı eyle. Neslimizi, çocuklarımızı iki cihanda aziz eyle. Anne babalarına hayırlı evlat eyle. Vatanlarına hayırlı evlat eyle. Dualarımızı kabul eyle. Şu cennet yurdumuzu afat-ı araziyeden, bahriyeden, semaviyeden hıfzı emin eyle. Asker ve polisimizi karada, havada, denizde, her zaman her yerde mensur ve muzaffer kıl ya Rab. Allah'ım İslam alemine birlik ve dirlik ihsan eyle. Allah'ım İslam aleminin üzerindeki ölü toprağı bertaraf eyle ya Rab. Allah'ım başta Siyonist ve onun kuklaları olmak üzere Haçlı yapılarının İslam dünyasına kurmuş olduğu projeleri başlarına çal ya Rab. Oyunları içerisinde boğulmalarını lütfeyle ya Rab. İslam aleminin kalkınması, bir ve beraber olmak için, İslam alemi için nice hayırlı projeler üretmeyi, üretilmesini bizlere lütfeyle, dualarımızı kabul eyle. Gazze'mize, Sudan'ımıza, Doğu Türkistan'ımıza, nice İslam beldelerimize sen yardım eyle. Allahümme inna nes'eluke tamamen ni'me ve devamen afiye ve husnel hatime. Niyetlerimizin kabul olması için, tüm geçmişlerimizin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.